İzmir'de korkunç görüntüler. Konak ilçesinde şiddetli yağmurdan kaçmaya çalışan bir kişi su birikintisine bastıktan sonra elektrik akımına kapılıp yere düştü. Arkadaşının elektrik akımına kapıldığını gören bir kadın da ona yardım etmek isterken akıma kapılıp arkadaşının yanına düştü. 44 yaşındaki İnanç Öktemay'la 23 yaşındaki Özge Ceren Deniz dakikalarca yağmur altında yardım beklerken kaçak elektrik akımı nedeniyle yanlarına kimse yaklaşamadı. Ortaya çıkan görüntüler ise yürekleri burktu. Çevredekilerin müdahalesiyle su birikintisinden çıkartılan iki arkadaşa ilk müdahaleyi olay yerinde vatandaşlar yaptı. Daha sonra sağlık ekiplerince Alsancak Devlet Hastanesi ile Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan iki kişi kurtarılamadı. Polis ekipleri olay yerinde güvenlik önlemi alırken elektrik firması yetkilileri de incelemelerde bulundu.